Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün size Bandicam nasıl cracklı indirilir onu göstereceğim. Öncelikle sağlam indirden e, linkini aşağıda bulabilirsiniz. Değil mi direkt? Buradan istediğiniz oyunlar falan hepsini full bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi onları anlatmayacağım. E, buradan işte e, sistem özelliklerini falan filan, gerçi oyunlarda yazıyor. Buradan indirebilirsiniz. Benim tavsiye ettiğim alternatif link e, üstten üçüncü. Buna girip buradan indiriyorsunuz. Ya da siz isterseniz buru, buradan da indirebilirsiniz. O size kalmış. Şuradan download. Ama önce kaydolmanız gerek işte. Ee, sonra bu indirmeyi göstereceğim. İndirdi farz edelim. Bandicam R A R diye bir şey geliyor size. Ee, bu Bandicam R A R. Bandicam R A R. Şuradan geliyoruz. Burada eğer Bandicam'ı e, daha önceden yüklemediyseniz setup exe şeklinde yüklüyorsunuz. Ee, eğer yüklemişseniz sadece crack yapmak istiyorsanız patch exe, buraya e, R A R şifresini yazıyorsunuz. R A R şifresi ise sitenin kendisinde. Ha, evet diyelim. Ee, durun şimdi. Buradan şuna tıklayarak Bandicam'i indirebiliyorsunuz. Belki biraz yavaş olabilir. Ee, buradan da işte R A R şifresi burada. Tıkladıktan sonra böyle oluyor. Sonra buraya geldiğimizde e, öncelikle nereye kaydettiğimizi, e, nereye yaptığım, nereye kaydettiğimizi seçeceğiz. Sonra buradan crack, öncelikle register Bandicam, crack Bandicam, sonra da crack Bandicam deyip Bandicam'inizin crack'ını yapabilirsiniz. E, ben daha önceden yaptığım için şimdi yapmayacağım. Yoksa videoyu durdurabilir. Tam bilmiyorum. E, İşte o kadar. İndirdikten sonra doya doya videonuzu istediğiniz şekilde çekebilirsiniz. Ha, hayır. İşte böyle şuradan oyunları seçebilirsiniz falan filan. Her neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.